Hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Kısa kısa yine konuları geçeceğiz. Biliyorsunuz en son başkanımızın yaptığı yalanlamanın ardından birçok isim artık o gündemden tamamen düştüler. Fakat farklı bir ismi de başkan gündeme getirdi. Onunla başlamak istiyorum. Axel meselesi. Genelde sosyal medyada özellikle sakatlık geçmişine bakarak futbolcu müzmin sakat diyenler var. Şöyle riskli tarafı var. Çünkü çok fazla sakatlık yaşamış bir futbolcu. Güzel tarafı da var. Onu da söyleyeceğim. Şimdi bu futbolcu birçok yerden sakatlık yaşamış. Evet. Yani çok sık sakatlık yaşayan bir futbolcu. Oynadığı takımlar, daha doğrusu eğitimini aldığı takım Manchester United. Sonrasında da Napoli derken birçok takımda hakikaten iyi işler çıkarmış. Fakat bu sakatlık meselesi başına bela olmuş. Evde bile sakatlık geçirmiş. Müzmin sakat değil. Müzmin sakat bildiğiniz gibi hep aynı yerden sakatlığı olur. Orası sürekli nükseder. Böyle bir şeydir. Bu farklı sakatlıklar yaşayan, çok sık sakatlık yaşayan bir futbolcu. Transferi noktasında başkanın, hocanın özellikle istediğini, scoutlarında bu konuda özellikle araştırdıklarını vesaire gibi ifadeler kullanmıştı. Görüşüyoruz dedi Başkan Axel ile ilgili olarak. İnşallah bu sakatlık problemi Trabzonspor'un başına bir iş açmaz diye ümit ediyorum. Onun dışında futbolcunun özelliklerine bakarsak hızlı, özellikle atletik bir futbolcu, stoperde ihtiyacımız olan hem ayakları iyi bir futbolcu, ileri gidişleri de gayet iyi, onu söyleyeyim. Yani Trabzonspor'da özellikle bu modern futbola yakışır, yarayan ileri çıkışlar, top hakimiyeti, hareketlilik, yüksek top hakimiyeti derken birçok özelliği hakikaten yerinde bir isim. Orada zaten bir Savic var. Belki onun sakatlığı olmaz, İkisi beraber sürdürürlerse Trabzonspor Axel'den yararlanabilir. Tabii herhangi bir gelişme kısmını bilmiyoruz. Başkanımızın özellikle konuşuyoruz dediğini biliyoruz. Bu noktada biraz Edgar iyi geldi aklıma. Böyle futbolculara hasret kaldık diyebiliriz. Bartra da çok iyiydi. Biraz özellikle onun sözleşmesi hakikaten bayağı bir tuzluydu Trabzonspor için. Gerçi Bartra Trabzonspor için tuzlu. Yani İstanbul takımlarına falan baktığınız zaman uçuyor kaçıyor maaşlar yani. 10 milyon eurolardan falan rahatlıkla ödeme yapabiliyorlar. Bizde biraz tuzlu. Başkanın ifadeleri de malum, zaten geçen hatırlatmıştım. Ekonomiyi önceleyen, sahayı geride bırakan, ki çok haklı. Yarın öbür gün saha noktasında telaş eder, acele edersiniz. Sahayı çözeceğim dersiniz. Saha da gelmez, ekonomi de bozulur. O zaman ne olur? Bütün kabak başınıza patlar. Başkan olarak kulüpten öyle ayrılırsınız kötü bir geçmişle. Bu arada enteresan bir şey daha vardı.
Biliyorsunuz Trabzonspor şampiyon olduktan sonra Haziran'dan sonra Trabzonspor futbolcularına ödemelerini 5 ay geriden yaptı demiştim. 8 tane futbolcu Trabzonspor'u mahkemeye vermişti demişti. Trabzonspor taraftarları bunları bilmiyor. Haberlerde de baktım, böyle de yazan falan da yok. Hatta özellikle Gemini gibi birçok ChatGPT gibi onlara da baktırdım. Bütün haberleri falan tarattırdım. Abi böyle haber yapan yok. Böyle haber yapan olmazsa doğal olarak o günleri böyle güllük gülistanlık olarak insanlar zanneder. Yani Ahmet Ağaoğlu gitmeden önce kulübün futbolcularına 5 aylık borcu vardı. 8 futbolcunun icralık durumu falan vardı. Güllük gülistanlık bir durum falan yoktu. Yani büyük bir yükü aslına bakarsanız Ertuğrul Doğan üzerine aldı ama bunu taraftar bilmiyor. Taraftar da şampiyon başkan olarak biliyor. Hoca seçimi zaten onun seçimi değildi. Bunları da bilmiyor. Maalesef doğrusunu aktaran bir medyamız üzgünüm ki yok. En azından ben bunları ifade ettim ki ben olmasaydım belki böyle bir imkanımız olmasaydı Trabzonspor taraftarı bunlardan bir haber olacaktı. Onu da söyleyeyim. Yani biz biraz daha nasıl diyelim biraz daha sıra dışı kaldık hakikaten. Kulübün içerisinde borç, şu bu vesaire olan biten ne olduğunu buradan söylüyoruz ama haber yapan falan yok. Enteresan bir dünya. Bu arada ekranın özellikle bana göre sağında, size göre herhalde solunda olacak. Teyit edilen hedefler, yalanlanan haberler, takımda kalanlar, giden oyuncu derken böyle bir özellikle sanal olarak da böyle bir rapor falan çıkarmış. Bunlar güzel. Ben bunlara da bakıyorum. Avrupa'yı tararken de hakikaten işime geliyor. Axel meselesini zaten söylemiştik. Onuachu meselesine isterseniz gelelim. Çok fazla bir değişken yok. Yine Rennes'in özellikle Avrupa basınında yer alan, Fransız basınında yer alan Rennes'in de özellikle Onuachu noktasında talepte bulunduğu durumu var. Başkanımızın anlaşırız dediği durum var. En son 5 milyon eurolardı Southampton'ın kabul etmediği. Fakat herhalde bir anlaşma noktasına inşallah gelinir. Ha olmazsa veya onunla birlikte Romulo olabilir mi? Başkan beğendiğimiz bir isim dedi. Romulo'yu nasıl alacağız? Ben onu çok merak ediyorum. 15 milyon euroluk teklifler, Leipzig'in teklifini falan reddetmiş Göztepe. Trabzonspor alabilir mi? Ama başkan <laughs> beğeniyoruz dedi. Beğeniyorsak alabilme imkanımız var mı? Bilmiyorum. Belki takas. Nasıl bir takas? Kimler gidecek? Kimleri verebiliriz? Çok şaşırtıcı hakikaten başkanın bunları ifade etmesi. Daha önce bombalar diyerek çok fazla gündemde tutulan, sadece bu özellikle YouTube kanalları üzerinden demeyelim, haksızlık da etmeyelim. Hakikaten televizyona bağlanıp Televizyona bağlanıp Zaferisli neymiş? Zaferisli efendim çok yakın sıcak bir temas yaşanıyor. Şöyle böyle bir de yaşanıyormuş değil yani biliyor adam. O sıcak temasın yaşandığından haberi var gibi anlatan, ki bunu yıllardır söylüyorum. Sanki olayın içindeymiş. Yani böyle yanında yaşanmış gibi anlatanların peşine gittik. Ben dahil, siz de. Ama olmadığını gördük. Grönberg falan değil mi? Orada burada sosyal medyada, televizyonda Trabzonspor burada vesaire bir şeyler yapıyor. Harekete geçti. Masada imzalar geldi, şu oldu, bu oldu, uçaklar iniyor falan. Ama yokmuş. Sarr, efendim Mamadou Sarr alakası yokmuş. Geçtim. Timo Werner forvet. Yani ne alaka şimdi biz Onuachu, Romulo falan derken Timo Werner ne alaka? Belki kanat falan olabilir falan derken atıyorlar ortaya. En önemli tarafı menajerlerin özellikle bunu Trabzonspor ile anması. Bu futbolcular Trabzonspor'un gündeminde dediğiniz an futbolcuların değeri yukarı çıkıyor. Menajerler özellikle bu medya birimlerinde çalışanlara da 3-5 sakal atıyorlardır. Sonuç olarak futbolcusunun değeri yukarı çıkıyor. Buradan karşılıklı olarak kazanıyorlar. Yani ne kadar fazla gündem yaparsan o kadar iyi. Gelelim başka bir konuya. Uğurcan Çakır yine gitti gidiyor. Açıklama bekleyen taraftarlar var. Niye açıklama yapmadı? Başkan İstanbul medyasını bu noktada yanlı olarak söyledi. Ben de Uğurcan Çakır'ın çıkıp bir açıklama yapmasını açık söylemek gerekirse beklemiyorum. Bu arada babası çok sevgiler buradan Mustafa Bey. 3-4 yıl önceydi bir canlı yayınımıza falan gelmişti. Bir şampiyonluktan sonra ben daha bir şey demem demişti Uğurcan Çakır'a. Bir şampiyonluk görsün demişti. Böyle bir hatırı katırı da onun var. Şampiyonluğu da gördü. Artık onun da herhalde bir hatır kısmı falan bitti. Uğurcan Çakır'ın özellikle Avrupa'ya gitmesi noktasında Monaco'dan falan bahsediliyor. Aynı Monaco'nun Fenerbahçe'nin kalecisi Livakovic ile ilgilendiğine dair haberlere de bugün baktım. Monaco'nun bir teklifinin olmadığını biliyoruz. Avrupa'dan Uğurcan Çakır'a gelen bir teklifinin olmadığını biliyoruz. Trabzonspor'un da ucuz paralara Uğurcan'ı göndermeyeceğini biliyoruz. Ama böyle bir, nasıl diyelim, karışık bir dönem Uğurcan Çakır'la ilgili. İnşallah bu karışık dönem onun kafasını karıştırmaz. Kafasını karıştırdığı zaman kötü bir sene geçiriyor ve bu kötü sene maalesef bize de sirayet ediyor. Trabzonspor'a sirayet ediyor ister istemez. Bunu istemeyiz. Edin Visca noktasında Ben tecrübeli isimlerin bu takıma fayda sağlayacağını, Savic, Edin Visca, Nwakaeme, Uğurcan Çakır. Hakikaten bazen dostlar her şey gençlerle falan olmaz. Maçın belli anlarında tecrübeli isimler ortaya çıkar, kimin ne yapması gerektiğini söyler, maçı öyle kazanırsınız. Bazen genç isimler eli ayağı dolanır. Bunlar 21-22 yaşında gençler. O yüzden bu noktada Edin Visca gibi şampiyonluk tecrübesi olan isimlerin kulübümüzde kalması gerektiğini ifade etmiştim. Beni üzen tarafı şu. Şampiyon futbolcumuz Edin Visca ile ilgili sosyal medyada bir gitmedi ya, bir gitsin bilmem ne falan bu türden hakikaten yani karaktersizliğe kadar vuracak ifadeleri kullanan ve Trabzonsporlu görünümü altında tipleri görünce hakikaten midem bulanıyor. Ben bu adamlarla aynı takımı mı tutuyorum diyorum yani. Sonuç olarak bu futbolcular Trabzonspor'a hizmet ediyorlar. Tarihte adları var. Şampiyonlukta isimleri var. Tarihte hep böyle anılacaklar. Sen neden futbolcuna ileri geri laflar söylersin? Eleştirmeye eleştir. Fakat hakarete varacak, aşağılayacak cümleleri kullanan aşağılık adamlardan maalesef bıktım usandım açık söylemek gerekirse. Eğer sosyal medyada aynı şeyi bana yapmaya kalkarsa onu da çatır çatır mahkemeye veriyorum. Burnundan fitil fitil de getirmeye kararlıyım, onu söyleyeyim. Sadece bunlar için değil. Eski yönetici olanlar, hakaret vesaire olanlar, onlar için de bu geçerli. Hiç duruşum yok bu noktada. Onu söyleyeyim. O yüzden bu tür tiplerinde aman yanınızdan geçmesin, uzak olun ve gerektiği zamanda cevabı verin. Gönderdiğimiz isim Malhiro'ydu. Herhangi bir futbolcu daha göndermedik. Son olarak da tabii gitmesi muhtemel isimlerden demeyelim, gitmesini istemediğimiz isimlerden. Ukrayna U21 takımında oynayan, biliyorsunuz çok beğendiğimiz bizim futbolcumuz Batagov'un artık oradan ayrıldığı bir tatil falan yapar. Artık kampa da inşallah yetişir Batagov. Onunla da ilgili ciddi teklifler geldiğini, başkanın 4 tane ismi 10 milyon euro üzeri teklif geldiğine dair bir cümlesi falan vardı herhalde. Enteresan o. Tabii hangileri olacak? Mendy'nin gitmesini bekliyoruz. Herhangi bir şey değişmedi. Belki transfer döneminin başlanması bekleniyor olabilir. Bilmiyorum. Bakacağız. Böyle teklifler de geldi. Güzel tarafı zaten söylemiştim. Trabzonspor taraftarı olarak uzun yıllardan sonra Trabzonsporlu futbolculara teklif gelen bir yıl gördük. Bu güzel. Onun dışında özellikle çok fazla gündemde olan ve Avrupa'da ismi geçen olarak söyleyeyim. Joe Aribo orta saha ilgi var. Sabah diye bir kaynak.
Şöyle neymiş? Saintmatching.com aracılığıyla falan denmiş. Böyle bir isim var. Bakalım var mıymış? Lazaros Rota, AYK'da bir tane futbolcu. Efendim ciddi şekilde düşünülüyor falan denmiş. Onun da kaynağını hemen altta veriyorum. Avrupa basınında olanları. Martial falan filan temsilcileri önerdi denmiş. Herhalde Trabzonspor'un ilgisi yok. Deniz Bouanga mı artık neyse okunuşları bilmiyorum. Los Angeles FC'de ilgi var diyen var. Paredes, bilmiyorum başkan bunu yalanladı mı? Orta saha menajer devreye girdi falan. Bir de Lundstram var. Gelecek planlarında yok demiş. Lundstram'ın herhalde bir gönderilmesi gibi bir durumdan bahsediliyor. Tabii dediğim gibi bunlar özellikle Avrupa basınına yansımış haberler. Ben sadece karşınıza getirdim. Bunlar olur olmaz konusuyla ilgili bir şey demeyeceğim. Evet, hedef odaklı takviye diyelim genel hatlarıyla Trabzonspor'un 5-6 tane futbolcu transferi yapacak. Bu transferlerinde artık nokta atışı transferler olmasını bekliyoruz. En azından geçen sene kısmen yaptığımız gibi, Batagov'da yaptığımız, Malheiro'da yaptığımız gibi. Şu an itibariyle Onuachu, Romulo, Axel, onun dışında bildiğim kadarıyla bir isim gündeme gelmedi. Sorulanların içerisinden de başka bir şey çıkmadı. Genel hatlarıyla bugün Trabzonspor gündemini böyle değerlendirmiş olalım. Tabii son hatırlatayım. Güngör Şahinkaya Hoca ayrılıyor. Şenol Hoca ayrılıyor. Bir sene öncenin Trabzonspor'una geri dönüyoruz. Tek bir fark var. Fatih Tekke Hoca, Abdullah Hoca hocaydı. Arada bu. Ama ikisinin güzel tarafı nedir? İkisi de organizasyon takımı. Ben herkesten belki böyle umutsuzlar çok fazla var. Ben bu sene Trabzonspor için umutluyum. Umutluyum ben bu sene. Diyeceksiniz ki bak transferler olmadı. İşte elimizdeki iyi topçuları satıyoruz. Böyle bir umutsuzluk iklimi var. Ben yapılan doğru adımların Trabzonspor'a fayda sağlayacağını düşünüyorum. En umutlu senelerimden bir tanesi bu başlangıç. Onu da hatırlatayım. Videolarımıza, kanallarımıza, sosyal medyada verdiğiniz destek için, doğruların arkasında durduğunuz için tüm dostlara teşekkür ediyorum. Yine bir beğeninizi alırız. Abone olmayan dostlarımız abone olurlarsa, bildirimleri açarlarsa, özellikle videolar geldiği zaman hemen size haber gelsin. Teşekkür edelim böyle. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.